Hello, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Çavuşoğlu'ndayız. Zaten geçen sene de gelmiştik buraya. Çok güzel yani. Ben burayı çok seviyorum. Güneş kremli olduğundan giremiyorum. Emmesini bekliyorum. Ama çok güzel. Geçen seneki videomu izledim. Bunu önü, benim önüme gelmiş. Bana gelmemiş yani. Ay.
Bu sefer denk gelir belki, değil mi? Bekleriz.
Anne.
Annem.
Ben artık gireyim mi?
Hayır. Büyük havuzuna doğru gidelim mi?
Gidelim. T V. Arkadaşlar büyük havuzundayız. Aquapark yani burası. Çok güzel.
Ne zaman atlamayı düşünüyorsun Ela havuza?
Sen izin verince. Güneş kremim daha olmadı. Gideyim mi?
Evet, gidebilirsin.
Gideyim. Oo. Tam alışık olmadığım için simitle gireceğim ama sonra şu kaydıraklardan. Soğuk. Nasıl alışacağım? <laughs> Ama soğuk. Giremiyorum. Atlayayım mı?
Atayım mı seni?
<laughs> Hayır.
İteyim mi seni? Gir.
Girdim, inanamıyorum. Arkadaşlar keyfim iyi. Çok güzel burası. Tavsiye ederim buraya gelmeyi. Çok eğlenceli. La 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 la. Düşeyim mi?
Düş bakalım Ela.
Ay düşemiyorum. Atlıyorum. Oo, düşmedim. Ama şimdi yıkılırım. Mesela şu an. Ha, C E.
Nasıldı Ela?
Çok eğlenceli. Sayda gel.
Ben de geleyim.
Aa! Arkadaşlar burası çok eğlenceli. Ben daha bir gün falan burada kalabilirim. Burası böyle yılan, kobra yılanı. Ve burası çok kalabalık. Burada şeyler var. Orada çiçekler. Arkadaşlar hava sanki yağmur yağacak gibi.
Şansına.
Ama yağmasın.
Şansına bugün sanki yağışlı gibi ama yağmadı.
Evet. Buralar üstünde bir sürü büyük akvaparklar var. Şimdi anneciğim ben nereden kayayım? <laughs>
Maviden kay bence.
Üstüm gökkuşağlı bakın. Geçen seneki mayom gibi. Burası merdiveni.
Sana yetişmem bu konuda imkansız.
Ben o ben elli kere kayarken annem bir kere kayıyor.
Çünkü hızına yetişemiyorum, enerjine yetişemiyorum.
Evet, hop hop hemen şey yapıyorum. Hemen kaydırakları gösterelim. Arkadaşlar bu şu böyle. Ondan sonra ben geçen sene burada yapmıştım. Yeni, yani eskiden de vardı. Burası da var. Ben buradan kayacağım. Bir de sarı var, orası çok kalabalık. Mor gösteriyor arkadaşlar.
Gökkuşağından mı kaysan acaba? Tam da mayonla uyumlu.
Ama geçen sene oradan kaydık ya.
Ha, bu sene de bundan mı olsun diyorsun?
Ondan sonra bir de sarıdan kayalım. Maceralı.
Ela'yı alkışlarla uğurluyoruz.
Evet.
Çığlığını duymak istiyoruz Ela.
Tamam. Oğlum şöyle oradan bekleyebilirim. Gel. Ya yavaş gidiyorum ya. Arkadaşlar şimdi küçük havuzuna gidiyoruz. Küçük. Küçük havuzunda o <laughs> simidimi de götüreceğim. Çünkü neden? Ben büyük havuzunda simitle o kadar şey duramıyorum. Ama şimdi büyük havuzuna da geldik. Orada da bayağı yüzeceğiz. Göstereceğim size nasıl yüzdüğümü.
Biraz önce uyarı yedin galiba.
Ne?
Uyarı yedin galiba.
Evet, kendi düşüyordu.
<laughs>
Bir kendine baksın.
Ela'yı buradaki abilerin biri uyardı. Koşma koşma diye. Sonra da kendisinin terliği kaydı, düşüyordu.
<laughs> Ama düşmedi.
Ela da dedi gülme komşuna gelir başına.
Ona demedim, anneme dedim, ben utanırım öyle şeylere.
Evet tabii onu söyleyemez tanımadığı kişilere.
Anne, şimdi simidimi küçük kaydırandan atayım mı? İlk...
Ela şu minderlerin olduğu yerlerde güzele benziyor değil mi eğlence için?
Evet, şimdi bu. Bu da derinmiş diğer küçük havuz.
Ay çok derin. Boğulursun falan, dikkat et.
<laughs> Ama diğer küçük havuza göre derin.
Yani.
İşte ben bunu yapmak için burayı seviyorum.
<laughs> Eğlenceli mi geliyor sana burası?
Evet. Şöyle bir yıkayayım. Şimdi anne.
Ay boğulacaksın Ela aman.
<laughs> Hayır, olmaz. Boğa. Dur, şimdi.
Ela şovlarını yapıyor şu an artık.
Ne?
Şov yapıyor. Şov yapıyor.
Hayır.
Yapmıyor musun? Ne zaman şovlarını yapacaksın?
Hiç güzel. Üç yaş küçük çocukların mayo bez kullanmaları mecburdur. Kural öyleymiş. Abi. Dur, ben istediğim şeyi yapamadım. İki saat yüzüyorum diye. Hadi, hadi gelin.
Buradan kaysana.
Zaten kayacağım da ilk bu kayacak. Ve
Yarıda kaldı.
arkadaşlar ciddi bu derin.
Çok derin.
Ya anne ya. Ama diğerkine göre derin. Şimdi minderlerin oradan geze geze diğer havuza gidelim. Bu bir de sıcak.
Sıcak mı?
Arkadaşlar bir daha dalın.
Çok güzel baloncuk çıkarıyorsun.
E, bana yüzme öğretmeni öyle öğretti. Böyle gidebilir miyim sence? Tabii ki.
Yandan yandan.
Tabii ki de ayrıca. Ama böyle gidebilirim.
Evet.
Emeklilere. Ya ben suyu çok seviyorum. Anne biz evimize havuz yapalım.
Bizim evimiz havuz yapmaya müsait bir ev değil.
Anne hem köprüden geçelim hem köprünün altından geçelim mi?
Oradan sen geçebilirsin. Ben de şu an telefon var, o yüzden geçemem.
İnşallah bir şey olmaz. Çok mu derin bura? Anne derin mi bura?
Bilemiyorum.
Simidimi ver.
Yazmıyor kaç metre oldu.
Yo, çok soğuk.
<laughs> Üşüdün mü?
Sakın girmeyin. Çok. Ama
Buralara da minder koymuşlar. Dinlenme için, sohbet için bir alan.
çok rahat yüzüyor bak.
Yeme içme için de olabilir. Oh Ela, çok güzel. Bireysel bir havuz gibi değil mi?
Evet, on C M. Ay, yüz on C M.
O ne demek?
Santimetre.
Ha, yüz on santimetreymiş.
Dur. Gözlüğümü çıkarayım. Şimdi bir de dur ya, bu da bir timsek mi var? Neyse. Gözlüğümü çıkarayım, bir daha arkadaşlar. Dur ya.
Ben de seni çekiyorum diye düşeceğim diye korkuyorum.
Duymadım. Duymadım.
Seni çekiyorum diye minderlere takılıp düşeceğim diye korktum bir an.
<laughs> Korkma korkma. Ben nereden çıkacağım? Şunu atayım da. Hadi yavrum.
E, derin havuza geliyorsun Ela buradan. Gel bak gel, ben sana söyleyeceğim. Köprünün altından gelsen.
Ve
Köprünün altından geç.
şimdi derine vurun.
Şöyle burada köprü var.
Ay, köprünün altı çok güzel.
Köprünün altı çok güzel.
Evet.
Gel bak şimdi. Çıkışı göstereceğim sana. Şuradan çıkabilirsin.
Burası.
Burası yüz elli santimmiş. Senin boyun için değil.
Ne?
İçerisi derin.
Evet, burası fazla yüz elli bu da galiba. Burada aquapark yok buranın ama aquapark çok iyi. Şimdi buraya. Ya, ben burayı çok sevmiyorum ama şu, şurayı çok sevdim. Arkadaşlar bakın.
Kova dökülecek Ela. Hadi kovaya gidelim.
Çok az. Koş. Sekiz.
Burası serin mi?
Evet.
Kovanın dökülmesini bekleyeceğim.
Diyorum.
Dökülüyor. Geldi mi?
Evet, hayır.
Yine mi gelmedi? Neyse hadi kaya duru sen.
Ben küçücük minicik kaydıramdan kayıyorum. Anne, biz buraya bir daha geldiğimizde bütün çekimlerimizi şu dönemeçte yapalım. Ama arkadaşlar aquaparkında göstereyim.
Ay çok büyükmüş.
Evet, aşırı büyük. Benim boyumu aşar aşar.
Ela çocuklar için şu balık çok itici değil mi, köpek balığı?
Bence de. Bir de
Daha tatlı şeyler koyabilirlerdi.
Yunus balıkların bile dişleri var.
Evet. Hadi kay bakalım.
Tamam. Hangisinden?
Şundan kay.
Bu.
Evet. Evet, Ela geliyor şimdi.
Çok
Gözlüğünü de taktı. Çok derin ya havuz. O yüzden.
Zeynep sıkıcı.
<laughs>
Ya bak, burası eğlenceli. Ama benim boyuma göre. Yani bebekler.
Az kaldı. Hazır mısın Ela?
Evet.
Gelmek üzere. Hadi yerine geç. Yerine geç, az kaldı. Ela'cığım yerine geç, geliyor.
Yerinde ye.
Biraz daha bu tarafa. Evet. Geliyor.
Gelsin artık.
Yine tutturamadık.
Evet. Şimdi böyle
Ela'cığım. Kovanın dolmasına az kaldı. Biraz geriye git, biraz geriye. Kova biraz büyük olduğu için zor doluyor.
Anne. Evet.
Kova dolmak üzere. Geliyor. Hazır mısın?
Evet. Önüme geldi ya.
<laughs> Tam şurada mı olmalısın?
Senin yüzünden. Evet.
Biraz daha bekle o zaman.
Anne!
Efendim.
Sıra bekliyorum.
Sıra mı bekliyorsun? Gel.
Ah, çok eğlenceli. Keşke bu büyük de olsaymış. Minnacık yapışıveriyorsun yere. Ben beğenmedim. Keşke büyük olsaymış. Ben buna kesin kayardım. Çok. Yes, milyon. Arkadaşlar altında alayım, uzaktan atlayın. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Yağmur yağacak. Görüşürüz.